elli senedir İsrail vuruyor, bombalıyor. Bizim yetkililer de ne yapıyor? Kınıyor. İsrail bir daha bombalıyor, bizimkiler biraz daha kınıyor. Bir daha bombalıyor, bizimkiler çok fena kınıyor. Kınamadan öteye gitmiyor maalesef. İdareciler böyle, halk nasıl? Ne zaman İsrail Gazze'yi vurmaya başlıyor, bombalamaya başlıyor, bizim Müslüman ülkelerde, Müslüman halklarda ne yapıyorlar? Ebabil kuşu siparişi veriyorlar. Nasıl yani? Ya Rabbi Mescid-i Aksa'ya ebabillerini gönder. Ya Rabbi İsrail'i ebabil kuşlarıyla helak et diyor. Allah'tan korkun diyorum. Allah'tan korkmuyorsak bari kuldan utanalım ya. iki milyar Müslümanız ya. altmış tane Müslüman ülke var ya. Nasıl sen Allah'a ebabil siparişi veriyorsun ya? Ebabiller var da sen neye arıyorsun ya? Niçin varsınız? Allah onlarca cihat ayeti indirmiş. Bu ayetler niye inmiş ya? Ne hakla siz ebabil kuşu siparişi veriyorsunuz yani? Onu neye dayanarak veriyorlar işte? Ebrehe'nin olayı Abdülmuttalib'in olayından dolayı. Abdülmuttalip ne dedi? İşte ben develerimi korurum dedi. Kabe'yi de sahibi korur dedi. Şimdi bizim millet de oradan esinlenerek ebabil siparişi veriyor. Kardeşim o gün Abdülmuttalip Ebrehe'nin karşısında tek başınaydı. Kabe bomboştu. Oradakiler de zaten dağlara kaçtı. Kabe'yi savunacak kimse yoktu. Şimdi soruyorum ben Müslümanlar. Ey Müslümanlar, Mescid-i Aksa'yı savunacak kimse yok mu ya? altmış tane İslam ülkesi nerede ya? elli senedir aynı şey oluyor abi. Ne diyorum ben sana? Yetkililer aynı şeyi söylüyor. Halk aynı şeyi söylüyor. Top çeviriyoruz. Yani ne yapıyorlar? Halk yetkililere top atıyor. Hani antrenman yapıyorsun ya, böyle top atıyorsun. O da sana top atıyor. Sen ona top atıyorsun. Ne yapıyor millet? E, İdarecilere suç atıyor. İdareciler ne yapıyor? Halka suç atıyor. Arada top atıyor. Top atıyorsun. Ne yapıyor? İsrail'de top atmaya devam ediyor. Gazze'yi ortadan kaldırmaya devam ediyor. Ama ben buradan Müslümanlara sesleniyorum. Biz topu ona, topu buna atmaya devam edersek Allah Azze ve Celle topumuzu cehenneme atacak. Niye? Allah'ın cihat emrini yerine getirmediğimizden dolayı. Bu İsrail orada bu kadar Müslümana zulmediyor. Kutsalımız olan, ilk kıblemiz olan Mescid-i Aksa'yı ele geçirmeye çalışıyor ve etrafındaki Müslümanları katlediyor. Ve biz bunu ne yapıyoruz? Top atarak birbirimize seyretmeye devam ediyoruz. Şimdi idareciler haklı mı? Halk haklı mı? Abi idareciler şu yönden haklı. Şimdi idareciler bu işe girse, cihat ilan etse arkasında duracak halk var mı? Şimdi bu idareciler cihata girse, cihat emretse arkasında bu millet duracak mı? Ya camiye gelmiyor millet arkadaş ya. Millet namaz kılmıyor ya. yüzde doksan dokuzu Müslüman denen ülkede yüzde on beş namaz kılan var. Yani namaz kılmayan adam nasıl cihata gidecek ya? Camiye gelmeyen adam cihata nasıl gidecek ya? Allah için alnını secdeye koymayan cihata giderken kellesini nasıl koyacak ya? Koyamaz abi. Bunun meşhur kıssası da Selahaddin Eyyubi Cuma hutbesi verirken oradan bir genç çıktı. Yeter Selahaddin Eyyubi dedi. Cihata gidelim dedi. Savaşalım dedi. Mescid-i Aksa'yı alalım dedi. Ses çıkarmadı. Birkaç gün sonra o genci sordu. Ne dedi? Nerede bu genç? Evde dedi. Nerede? Sabah namazında. Ya camiye gelmeyen bir millet, namaz kılmayan, yumuşacık halılarda namaz kılmayan bir topluluk Allah için kellesini vermeye nasıl gider? Bir cihat ilan etse ne olacak? Ambargo uygulanmaya başlayacaklar. Zamlar zam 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 gelmeye başlayacak. Dolar, euro artacak. Hıyarın, domatesin, yumurtanın lafı olacak. Millet ne diyecek? Yok sokaklara düşecek, hükümet istifa diyecek. E şimdi yapmıyorlar mı bunu? Yapıyoruz. Hepimiz yapıyoruz. Azıcık menfaatimize dokundu mu çıldırıyoruz. Hani biz ambargolara sabredecek olsak, hepsine karşı cihat edecek olsak, sahabe gibi olsak, sahabeye ne yaptı müşrikler? İki yıl, üç yıl onlara ne yaptı? Ambargo koydular.
Çocuklar açlıktan öldü. Çocuklarına süt veremiyor. Sokakta çocukların gözyaşları, ağlama sesleri her yerde. Sahabenin biri öyle açlık vardı, öyle açlık vardı ki diyor. Bir gece vakti diyor, gidiyordum diyor. Ayağım yere bastı. Bir yere basınca yumuşak bir şeye dokundum diyor. O yumuşak dokunduğum şeyi aldığım gibi hemen yedim diyor. Aradan yıllar geçti diyor. Şimdi o yediğim şey neydi hala onu düşünüyorum diyor. Şimdi biz ambargolara böyle dayanacak bir yürek var mı? Abdestimiz buna tutar mı? Ama halk haklı mı? Halk da haklı. Niye? Çünkü sen kapı açmazsan, sen izin vermezsen, sen emir vermezsen o da bir şey yapamaz. Onun için ne yapıyorum? Topu idareciler halka, halk idareciler atıyor. Ondan sonra İsrail bildiğini yapmaya devam ediyor. Biz de ne yapıyoruz? Ebabil kuşu siparişi veriyoruz. Başka bir şey yapamıyoruz. Kınıyoruz, kınıyoruz. Hiçbir şey yapamıyor. Gücü yetmiyor, kuvveti yok. Onu koca karılar kınasın. Bedduayı onlar yapsın ya. elli senedir sen beddua diyorsun. elli senedir kınıyorsun. Ortada bir şey var mı? Yok. Niye? Erbakan Hoca'nın dediği gibi bu Siyonist, bu İsrail neyden anlar? Güçten anlar. Ya adam geliyor senin evinde bir eşyanı çalıyor, kınıyorsun. Geliyor öbür eşyanı çalıyor, kınıyorsun. Kına kına adam eşyanı da çalar, karını da çalar, kızını da çalar. Niye? Kınadığın için. Niye? Çünkü ona karşılık vermediğin için. İsrail bugün aynısını yapıyor. Müslümanların halini biliyor musun? Belgeseller izliyoruz ya. Aslan geliyor, o kadar boynuzlu gergedanlar, öküzler var. Onların içinde birini yatırıyor ya, bir tanesi yiyor. Oradaki öküzlerin hepsi de böyle, affedersin abi, mal mal onu izliyor. Ulan sizin arkadaşınız yiyor. Hepiniz toplaşın da girin bir boynuz koyun buna. Yok. Aynı o belgeseller görünce bugün ümmeti Muhammed'in hali aklıma geliyor. Mescid-i Aksa'ya bakıyorum. İsrail orada bombalıyor. iki milyar Müslüman böyle izliyor. Böyle izliyor. Ah vah diyerek kınayarak devam ediyor. Ama ne diyor? Bu böyle devam etmez. Hep orada izlediklerimiz Gazze'liler olmaz. Bundan önce neleri izledik? Suriye'yi izledik, Afganistan'ı izledik. Bir gün sırada bize gelecek, başkaları da bizi izleyecek. Onun için ne yapmamız lazım? Birleşmemiz lazım. Ümmet-i Muhammed'in birleşmesi lazım. Hilafetin önemi de burada işte abi. Hilafetin kaldırılmasının en büyük sebebi ne? İşte bizi böyle parçaladılar, böldüler. Şimdi Suriye, Irak, Afganistan, Filistin yiyorlar. Tez zamandan birleşmemiz lazım. Kassam Tugayları saldırı yaptı. Bu saldırıdan dolayı da ne yapıyorlar? Kassam Tugaylarına hakaret ediyorlar. Gücünüz neydi, ordunuz neydi diyor. Bir şeyiniz yoktu diyor. Niye savaştınız, niye savaşa girdiniz diyor. Arkadaşlar soruyorum yani, buradan Ümmeti Muhammed'e soruyorum. Bugün Mescid-i Aksa'da cihat etmek farz değil mi ya? Mescid-i Aksa'yı savunmak farz. Bu adamlar güçlerinin yettiği kadar ellerindeki imkanlarla cihat ettiler, cihatı ilan ettiler. Onlar üzerlerine düşene yaptılar, biz yapmıyoruz. Biz üzerimize düşeni yapmıyoruz. Bir de onları ne yapıyoruz? İşte bunlar gücünüz yoktu, bilmem ne yoktu, sayınız yoktu. Karşınızda İsrail var. İHA'ları var, SİHA'ları var. O arkasında Amerika var, bilmem ne var diye ne yapıyoruz? Şeytanlık yapıyoruz. İnnemâ zâlikumü şeytanu yuhavvifu evliyâh diyor Allahu Teala. Neyle alakalı bu ayet? Ebu Sufyan ve müşriklere karşı Müslümanlar savaşacak. Şeytan veya diyor şeytan kılıklı adam geliyor Müslümanlara ne diyor? Bunların diyor orduları var, silahları var, arkasında bu kadar askerleri var diyerek Müslümanları korkutuyor. Allahu Teala diyor ki şeytan diyor kendi dostlarıyla diyor sizi korkutur, korkutmaya çalışır diyor Allahu Teala. Felâ tehâfûhum diyor Allah. Onların korkutmalarından korkmayın diyor Allah. O neyle korkutuyor? O şu kadar orduları var, şu kadar askerleri var, arkasında şu var, SİHA var, İHA var. Diyor ki Allah-u Teala onların korkutmasıyla korkmayın diyor. Benden korkun diyor. İn kuntum mu'minin diyor. Şayet gerçekten müminseniz diyor Allah, o orduların sayılarıyla, o askerlerle, silahlarla, şeytanın getirdiği vesveselerle, onlarla korkmayın diyor Allah.
Benden korkun gerçekten mümin iseniz diyor. Niye? Çünkü onlardan korkarsan, o askerlerden, o ordulardan korkar, cihattan kaçarsan Allah'ın gazabına geleceksin, cehenneme gideceksin. Bugün orada cihat etsen, savaşsan hepimiz ne oluruz? Şehit oluruz. Günahımız, taksiratımız hepsi affolunur. Niçin yaşıyoruz biz? Allah'ın rızasını kazanmak için. Niçin namaz kılıyoruz? Niçin sabrediyoruz? Niye işte zinaya düşmemek için, faize düşmemek için bunlara uğraşıyoruz? Allah'ın rızasını kazanmak için. Şehit olduğun zaman otomatik rızayı kazanıyorsun. Otomatik cennete giriyorsun. E sen şimdi ondan kaçıyorsun. Karşıdaki ordunun sayısından korkuyorsun, silahından korkuyorsun. Kaçıyorsun. Nereye kaçıyorsun ama? Allah'ın azabına kaçıyorsun. Tebük seferinde gene Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Seferi ilan ediyor. Sefer ilan edince içeriden münafıklar bir grup ne diyorlar? Ve kâlu lâ tenfiru fil harr diyorlar. Bak Allah Resulü cihatı emrediyor. Bunlar aralarında konuşuyorlar. Ne diyorlar? Bu sıcakta cihata mı gidilir diyorlar. İpe un seriyorlar. Şimdi bizimkiler ne yapıyor? Ya işte İsrail var, sihası var, İHA'sı var, arkasında Amerika var. Ne yapıyorlar? Bizim bir şeyimiz yok diyerek ipe un seriyorlar. Allah-u Teala onların o konuşmalarını duyuyor. Ne diyor işte orada? Bu sıcakta diyor cihada gidilir mi diyorlar. Bunun yüzden Allah-u Teala onların bu sözlerine ne diyor? Kul ey Habibim de ki diyor, naru cehenneme eşeddi harra diyor Allah. Benim o cihat emrimden dolayı, kaçmanızdan dolayı gideceğiniz o cehennem var ya diyor, bu sıcaktan daha da çok sıcak diyor. Mevla böyle tehdit ediyor. Ama bugün ben Müslümanım diyenler, bugün yüzde doksan dokuzu Müslüman denen ülkede insanlardan doğru düzgün bir ses çıkmıyor. Domatesin, hıyarın, poşetin lafı olduğu kadar onun kat kat neyi olması lazım? Mescid-i Aksa'nın lafı olması lazım. Şimdi içimizdeki o yerli gavurlar ne diyor? Bunlar Arap diyor. Araplar için savaşmaya değmez diyor. Niye mevzuyu Araplığa getiriyor? Mevzu Araplık mı? Mescid-i Aksa Arap'ın da, Türk'ün de, Laz'ın da hepimizin. Niye? Çünkü hepimiz Müslümanız. Müslüman olduğumuz için hepimizin ortak değeri. Bizim bu ortak değerimize saldırıyor ve bu insanlar o ortak değeri muhafaza ettikleri için öldürüyorlar. Onun için ne yapmamız lazım? Hepimizin bir olup bu Mescid-i Aksa'yı savunması ve bu İsrail'i kahretmemiz lazım. Şimdi ne diyorlar? Kassam Tugayları sivilleri vurdu diyorlar, suçlu diyorlar. Peki soruyorum, yetmiş senedir Beni İsrail kimi vuruyor? Bombalarıyla, tüfekleriyle, uçaklarıyla kimi öldürüyor? Amerika Irak'ta kimi öldürdü? İngilizler Fransa'da kimi öldürdü? Rusya Suriye'de kimi öldürdü? Sivilleri öldürmedim. Şimdi Kassam Tugaylarına gelince mi siviller aklınıza geldi?